Merhaba Seroliva dostları. Bugün size neden Seroliva organik zeytinyağları sorusunu sorup kısaca cevabını vermeye çalışacağım. Çünkü Seroliva organik zeytinyağları olması gerektiği gibi üretilir, hassas bir süreçten geçer. Öncelikle Seroliva organik zeytinyağları sadece sertifikalı kendi bahçelerimizdeki zeytinler toplanıp aynı gün kasa ile fabrikamıza nakledilir. Fabrikamızda zeytin meyveleri arasındaki her türlü çatlak, ezik, sinek vuruğu olan zeytinler tek tek ayıklanarak sadece en sağlıklı ve en çok sağlık faydası içeren zeytinler soğuk sıkım yapılmak üzere üretime alınır. Üretim sırasında maksimum yirmi iki yirmi beş derece arasında bir sıcaklıkta, yani soğuk işlemle üretilen zeytinyağlarımız özel duysal analizleri de yapılarak hassasiyetle krom nikel tankların içerisinde saklanmak üzere gönderilir. Bu krom nikel tanklar tamamen soğuk ortamda bulunmaktadır. Üzerine azot gazı basılarak hava temasından korunur. Çünkü zeytinyağının içerisindeki en değerli sağlık faydaları antioksidanlardır. Yani otuz civarında polifenol olarak bilinen bu antioksidanlar bir insan vücudunda saymakla bitmeyecek kadar sağlık faydaları içerirler. Önümüzdeki programlarda bu sağlık faydaları hakkında size daha detaylı bilgi sunmaya çalışacağım. Sizleri sürekli zeytinyağı konusunda bilgilendirmeye çalışacağım. Zeytinyağımız, yani organik sertifikalı zeytinyağımız iki bin on yılından beri sizlere şifa dağıtmaktadır. Ve iki bin on bir yılından itibaren katılmış olduğumuz tüm uluslararası ve ulusal zeytinyağı yarışmalarında altın ve gümüş madalyalarla ödüllendirildik. Bazen altın madalya üzeri, yani işte örneğin iki bin yirmide uluslararası Japonya'daki yarışmada sınıfının en iyisi Best in Class ödülünü alarak Türkiye'ye bir gurur yaşattık. Bu zeytinyağlarımızın en önemli özelliği organiklikte ödül almaktır. Organik zeytinyağında ödül alanların sayısı oldukça sınırlıdır. Bir diğer önemli şey, Seroliva organik zeytinyağları sadece ödül almak için üretilen yağlar değil. Biz standart olarak kaliteli ürettiğimiz tüm organik zeytinyağlarımızı biriktirmiş olduğumuz tanklarımızdan, örnek veriyorum on tonluk, beş tonluk tanklarımızdan numunelerle yarışmalarda ödül alıyoruz. Yoksa sadece yüz litre özel üretip bundan ödül alıp tüm o marka ödüllüymüş gibi göstermek bizim için hem etik değil hem de kalitemizi hiçbir zaman bu şekilde yerlere düşürmek istemiyoruz.
Kalite üretimde bir numara olduğumuzu iddia ediyoruz. Sizlere bu kaliteyi daha yükselterek sunmak için sizlerin her zaman ilgisine ve desteğine ihtiyacımız var. Bize zeytinyağımızla ilgili ve genel zeytinyağıyla ilgili sormak istediğiniz her türlü soruyu web sitemizden, WhatsApp hattımızdan, e-mailimizden bize yönlendirebilirsiniz. Hatta cep telefonundan beni bile arayarak her türlü bilgiyi edinebilirsiniz. Size Seroliva organik zeytinyağlarımızla ve zeytinimizle sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum.